Babacım artık şu lambaları yakalım ya. Ne olsa zengin amcamla barışacaksınız ve bir sürü elmasımız olacak tekrardan.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Artık lambaları yakalım. Zengin yakında gelir zaten. Benden özür dilemeye gelecek hissediyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi kanala abone olup videoya like atanları göstereceğim her gün olduğu gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada kanalımıza abone olup videolara like atan kişiler bulunuyor. Mesela abi ben de like attım 55 videona yazmış bir arkadaşımız. Ben de onu buraya çıkarttım. Siz de eğer ki şu anda videoyu durdurup kanala abone olup daha sonra da videoya like atarsanız buraya çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Arda oğlum gel artık biz de yatıp uyuyalım, akşam oldu.
Tamam babacım, çıkalım yukarıda uyuyalım.
Tamam oğlum gel. Bayağı da uykum geldi.
Babacım, şu anda zengin amcamların belki de şehri elinden almışlardır.
Evet oğlum, ben de öyle düşünüyorum. Zenginin çünkü bir sürü borcu vardı. İyi ki şu taşlar bizim elimizde ya. Zengin o taşları asla orada bulamaz. Asla. Çok güzel yere sakladık.
Evet baba. Neyse babacım, benim çok uykum var. Uyuyalım artık.
Tamam oğlum, iyi geceler sana.
Sana da babacım.
Yarın çok güzel bir gün olacak. Kesin yarın zengin benden özür dilemek için eve gelecek.
Ya baba nereye gideceğiz? Nerede kalacağız?
Oğlum bilmiyorum ama artık bu şehirden gitmemiz lazım. Kovdular bizi şehirden. Şehrin yeni sahibi kovuyor bizi şehirden.
Baba, peki nerede kalacağız?
Oğlum gideriz öteki elmas evde kalırız, yapacak bir şey yok. Öf ya öf. Gel oğlum hadi gel.
Babacım, sana bir şey söyleyeceğim. Baba, bak Arda ile biz gizli elmas portalı bulmuştuk. Baba, bak oradaki elmasları toplayarak borçlarını ödeyebilirsin.
Oğlum saçma sapan konuşma ya. Öyle bir portal olabilir mi? Bunlar sadece filmlerde olur. Sen rüya görüyorsun. Neyse yürü oğlum gidiyoruz. Bak şehrin yeni sahibi de içeride. İşte oradaki adam.
Baba, bak bana inan baba, inan babacım bana. Gizli elmas portalı var. Gözlerimizle gördük ya Arda ile beraber. Oraya gidelim. Oradan birazcık elmas topla. Ne kadar borcun varsa hepsini öde ve şehri tekrardan geri al.
Oğlum bak, bir daha böyle saçma sapan konuşursan seni döveceğim artık. Yeter ya. Öyle bir şey olabilir mi? Gizli elmas portalı diye bir şey olmaz. Kim bulmuş elması da bedavaya bir de portalı olacak. Saçma sapan konuşma. Neyse yürü gidiyoruz. Artık bu şehirde işimiz kalmadı. Ama gün gelecek bu şehri tekrardan geri alacağım.
Baba ister inan ister inanma. Gizli elmas portalı var.
Yeter Rüzgar, yeter artık. Yürü, diğer şehre gidiyoruz. Bu şehirde artık işimiz kalmadı.
Diğer şehirde çalışmaya başlayacağım ve çalışacağım, çalışacağım, para biriktireceğim. Sonra tekrardan bu şehri satın alacağım. Büyük ihtimal fakir de diğer şehirde. Hepsi o fakir yüzünden, hepsi. Fakir gelmeden önce tüm maden taşları elimdeydi. Fakir geldi, maden taşları yok oldu. Kesin maden taşlarına o bir şey yaptı, kesin.
Babacım bak, gizli elmas portalı orada bak, sağında.
Oğlum, öyle bir şey yok. Onlar tuzak. Bak yanında da korkunç büyükannenin resmi var. Büyük ihtimal bu korkunç büyükannenin tuzağı. Böyle bir şey olamaz. Bir daha da sakın o portallara girme. Zaten bu şehirden gidiyoruz. Bir daha giremezsin. Yürü oğlum, gidiyoruz.
Tamam baba tamam, öf. Bir kere de dinlesen ne olacak ki?
İşte geldik şehre. Rüzgar gel oğlum.
Geliyorum baba geliyorum. Beni dinlesen senin tüm borçlarını ödettireceğim ama dinlemiyorsun. Gizli elmas portalına girmiyorsun.
Rüzgar, bıktım artık, yeter, sus be sus. Öyle bir şey yok oğlum. Sen rüya görüyorsun, hayal onlar hayal. Gizli elmas portalı diye bir şey olsa herkes giderdi oradan elmas toplardı. Saçmalama Rüzgar.
Babacım kimse bilmiyor, o yüzden kimse toplayamıyor.
Yürü artık yürü. Yatalım uyuyalım. Akşam oldu.
Babacım bari şu elmas evdeki elmasları topla, o elmasları götür borcunu öde.
Oğlum bu elmaslar yetmez ki. Yetse en başta düşündüm zaten. Bana toplamda 1 milyon elmas lazım. Buradan çıksa çıksa 10 bin tane 20 bin tane elmas anca çıkar. Bu elmaslar bana yetmez. Daha fazla elmas lazım bana. 1 milyon tane elmas lazım. Neyse, o fakirden bunun bedelini yarın soracağım. Yarın sabah olsun onun işini bitireceğim. Onun yüzünden şimdi buradayız. Şehrimi elimden aldılar. Bitti senin işin fakir, bitti. Bunun hesabını ödettireceğim sana.
Babacım ne yapacaksın fakir amcama?
Rüzgar sen karışma. Eğer ki polisler beni tutuklarsa sen de başının çaresine bakarsın artık. Bu evden sakın ayrılma, tamam mı?
Baba ben kendi kendime nasıl bakayım? Lütfen baba lütfen gitme bir yere.
Oğlum, fakirin işini yarın bitireceğim. Merak etme. O bunları hak etti Rüzgar. O bunları hak etti.
Babacım lütfen fakir amcama bir şey yapma. Ne yapacaksın?
Onu öldüreceğim yarın. Evet. Fakir bunları hak etti çünkü. Onun yüzünden şehrimi elimden aldılar. O eğer ki şehre gelmeseydi belki de maden taşları hala benim elimdeydi. Ama geldi ve her şeyi birbirine kattı. Neyse Rüzgar. Yarın sabah olsun da. Şuradaki silahla, evet işte bu silah. Bununla fakirin işini bitireceğim.
Baba bırak o silahı yalvarırım. Ben sensiz ne yaparım? Sen hapishanedeyken ben ne yaparım?
Rüzgar merak etme oğlum. Tutuklanmayacağım. Kaçacağız bu şehirden beraber. Fakirin işini bitirdikten sonra kaçacağız bu şehirden. Evet. Yarın çok büyük bir gün olacak. Fakir hak etti bunları. Yeter artık ya, bıktım bu çocuktan, bıktım.
Babacığım uyan hadi babacığım. Baba uyansana.
He? Arda ne oldu oğlum?
Babacığım sabah oldu. Uyandırayım dedim.
Tamam oğlum tamam. Uyandım işte. Of çok güzel uyudum ya. Acaba zengin geldi mi?
Babacığım büyük ihtimal gelmiştir. Zengin amcam şu anda elmas evde olabilir.
Evet oğlum. Az sonra gelir ve bizden özür diler. Gel bakalım zengin. Özür dilesin de belki onu affederim. Belki de birazcık naz yaparım. Aynen. Zaten zengine tüm taşları geri verince bizi affedecek.
Evet babacığım aynen öyle.
Neyse gel oğlum biz aşağıda oturalım. Zengin az sonra gelir. Bizden özür dileyecek. Evet zengin. Gel bakalım özür dilemeye. Bekliyorum.
Öf. Of, bugün büyük gün.
Baba bak dünden beri uyuyamadım. Lütfen fakir amcama bir şey yapma.
Yapacağım oğlum, yapacağım. Sen şimdi beni burada bekle. Bugün fakirin işini bitiriyoruz. Şunun mermisini de doldurayım da.
Ya baba lütfen ya lütfen.
Tamam Rüzgar, tamam. Bak şöyle bir şey yapacağım. Gideceğim fakirden taşları isteyeceğim. Eğer ki taşları vermezse onun işini bitireceğim. Çünkü biliyorum fakirde taşlar. Tüm taşlar fakirde biliyorum.
Baba nereden biliyorsun? Polisler kamera kayıtlarını inceledi. Fakir amcam çalmamış işte.
Ama fakir şehre geldiğinde taşlar yok oldu. Fakir gelmeden önce tüm taşlar bendeydi. Neyse ben gidiyorum oğlum.
Ben de geleceğim baba.
Hayır Rüzgar, sen burada kal.
Hayır baba, buna izin vermem. Ben de geleceğim.
İyi Rüzgar, sen bilirsin. Fakiri öldürdüğümü görmeye bu kadar meraklıysan gel. Fakir, eğer ki taşları bana vermezsen işini bitireceğim. Şu silahı saklayayım da bir şey anlamasın. Fakir aç kapıyı. Fakir çabuk aç kapıyı.
İşte zengin geldi. Herhalde özür dileyecek. Gel oğlum gel. Sen de gör özür dilediğini. Zengin hoş geldin. Hadi bekliyorum. Dile özrünü.
Fakir ne özrü? Fakir bak, senin yüzünden şehrimi kaybettim. Şehri başka birisi sahiplendi. Bir sürü borcum var. Fakir, ya şimdi o maden taşlarını bana geri verirsin ya da senin işini burada bugün bitireceğim.
Zengin ne diyorsun? Maden taşları bende değil.
Yalan söylüyorsun fakir. Bekle sen bekle. Sen bunu hak ettin.
Ne yapacaksın zengin?
Fakir amca kaçın. Babam seni öldürecek fakir amca.
Ne? Zengin lütfen öyle bir şey yapma.
Yapacağım fakir, yapacağım. Madem ki maden taşlarını vermiyorsun, ölmeye hazırlan fakir. Son duanı et. Şimdi öldüreceğim seni. Kardeş falan dinlemeyeceğim artık. Maden taşlarını ya şimdi verirsin ya da ondan geriye sayıyorum. Şimdi öldüreceğim seni.
Zengin amca dur.
Ne oldu Arda? Yoksa sen biliyor musun maden taşlarının yerini?
Zengin, biz zaten sana maden taşlarını geri verecektik. Sadece barışalım diye onları senden aldık.
Demek ki sizde. Verin çabuk bana, verin. Eğer ki şimdi verirseniz sizi öldürmeyeceğim. Ama seninle asla barışmayacağım fakir. O taşları benden çaldığın için seni asla affetmeyeceğim. Senin yüzünden şehri kaybettim. Şimdi nasıl geri alacağım o şehri ha? Söyle bana nasıl?
Zengin, borçlarını ödersin, şehri geri verirler zaten. Benim kalbimi kırdın.
Kes sesini be, kes. Çabuk maden taşlarını geri ver bana.
Zengin, maden taşlarının yerini söylüyorum. Senin şehrinde hastanenin arka tarafına gömdük. Oraya da bir tane toprak koyduk. Zaten maden taşlarını orayı kazınca göreceksin.
Tamam. Umarım oradadır. Eğer ki orada değilse geriye seni öldürmek için geleceğim. Rüzgar gel oğlum, gidiyoruz. Maden taşlarının yerini öğrendik.
Geliyorum baba.
Umarım taşlar oradadır. Taşlar orada değilse geri döneceğim ve fakiri öldüreceğim. Evet, maden taşları hastanenin arka tarafında dedi fakir. Bakalım burada mı? Hastanenin arka tarafına gömmüşler. Üstüne de toprak koymuşlar. Kesin buralarda bir yerlerde, kesin. Şuralara bakalım biraz. Gel oğlum.
Geldim baba, geldim.
Heh? İşte burada bir toprak var. Yoksa maden taşı burada mı? İşte bu. Hepsi burada. Taşlar burada. Rüzgar, taşları bulduk oğlum. Evet, tüm taşlar artık elimde. Elmas taşı, altın, demir, kömür ve zümrüt taşı. Hepsi elimde. Tamamdır, fakir doğru söylemiş. Tüm taşları bulduk oğlum. Ama şimdi şehri nasıl geri alacağız? Fabrikada çalışmama izin vermezler ki. Şehri geri almak için şimdi bir plan yapmamız lazım.